Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruzdan yepyeni kareleri, yepyeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, eğlence dolu işte o özel anlarından hazırladığım en güzel videoları, en güzel paylaşımları sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Alp Navruz'dan yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Muhteşem görüntüler ve muhteşem karelerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.